Şuna bak. Havalı kasım patı. Yok artık.
Ne kadar büyük bir sevaba giriyorsunuz anlatamam. Vallahi bir yetim sevindireceksiniz.
Evet. Ben de sizin yanınızda böyle çok sade kaldım.
Olsun. Benim ışıltım ikimize de yeter. <laughs>
Buyurun buyurun.
<laughs> Ya yalancıya bak ya. Bir de bir daha gelmeyecek melmeyecek diye salladı bana. Bunlar bayağı giyinmiş, süslenmiş bir yere gidiyor.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım. Oh. Ne yaptın? Irmak çıktı mı?
Hı, çıktı. Sen ne yaptın?
Ay vallahi. Ne yapayım, koşturdum bütün gün. Ay. Tam günüm güzel geçiyordu derken bu çiçekçi kadına denk geldim.
Kime?
Ama işte Hülya mıdır nedir yok mu mahallenin gülü?
Ha, seni şikayet etmişti o değil mi?
Sabaha kadar şikayet etse ne olur? Hasan Bey'e takmış kafayı.
Ne?
Evet, evlenmek için yanıp tutuşuyor.
Anne ya.
Ya gülme. Allah Allah. Anlarım ben. Hedef bellemiş onu.
Gerçekten çok komiksiniz. Yani şimdi siz iki kadın Hasan Bey'i mi paylaşamıyorsunuz?
Ay ne paylaşamayacağım ben onu canım. Bana ne? Ne yaparlarsa yapsınlar. Hani bir gözüm takıldı bunlara bir uzaktan. Böyle giyinmişler, süslenmişler, iki dirhem bir çekirdek. Böyle gel yepenek gel kürek bindiler arabaya gittiler.
İkisi baş başa.
Evet. Ha, bir de ben daha dün kadından rahatsız olduğumu belli etmişim Hasan Bey'e. Düşün.
Ha sen Hasan Bey'e trip atıyorsun yani bayağı.
Nereye ne atıyorum?
Ya, şu anda sizin bu yaptığınız şey flört dilinde trip deniyor.
Ama hiç trip mirip değil vallahi. Flört de yok ayrıca.
Hı, peki.
Ben flört deyip durmayın. Yok öyle bir şey.